Merhaba, Engereksiz Mutfağa hoş geldiniz. Bu tarifimizde Tayland'ın yerli ve milli erişte kavurması olan pad thai yemeğini yapacağız. İlk olarak demirhindi ile güzel bir sos hazırlayacağız. Daha sonrasında tüm hazırladığımız malzemeleri bir tavaya alıp kavurup kavurup işlemimizi tamamlayacağız. Arkasında gayet ilginç bir hikaye olan yemek bence. Hadi o zaman tarife başlayalım. Pad Thai'nin kendine has sosunu yapmak için en önemli malzeme demirhindi meyvesi. Daha doğrusu demirhindi püresi. Demirhindinin böyle kabuğunu kırarak içerisindeki o püremsi meyvesini çıkartıyorum. Saçağı da alıyorum. Demirhindi bizim mutfağımızda şerbet olarak çok fazla tüketiliyor zaten. Demirhindi şerbetini en az bir kez duymuşsunuzdur. Diğer bir adlandırış şekli de Hint hurması. Normalde Afrika meyvesi ama Hindistan'da yetişiyor. Bizim topraklarımıza da Hindistan'dan geldiği için başka bir dilde daha adlandırılıyordu ama şu an dili hatırlamıyorum. <laughs> Hint hurması diye de geçiyor. Ve faydaları da say say bitmiyor gerçekten.
Say bakayım.
İyi bir antioksidan, karaciğere iyi geliyor. Ayrıca A, C, E vitaminlerini barındırıyor. <laughs> Üst solunum yolu enfeksiyonlarında faydalı. Osmanlı mutfağında da aynı şekilde şerbet yapılarak tüketiliyor. Ayrıca tıbbi tedavilerde de kullanıldığı söyleniyor. Ne oldu? Sayamayacağım sandın değil mi? <laughs> Ben her tarifime çalışıp çalışıp gelirim. Öyle kafadan atmasyon, yemeği yaptım geçtim yok. Demir hindileri ayıkladıktan sonra üzerine yarım bardak kadar bir kaynar su ekliyorum. Bu şekilde hem su soğuyana kadar, elimizi içine sokabileceğimiz sıcaklığa gelene kadar yaklaşık bir yarım saat, bir saat arası bekleteceğim. Demirhindinin o özüyle çekirdeklerini kolay bir şekilde ayırabileceğiz. Hemencecik püre haline gelecek. Demirhindileri bekletme sonrasında artık ezerek çekirdeklerini ayıracağım. Bu arada da internetten küçük bir kontrol yaptım. Az önce söylediğim vitaminler tahmin ettiğim gibi yanlışmış. Doğrularını söylüyorum. <laughs> Yine unutmuş olma ihtimali. Vitaminlerin doğrusu <laughs> E, B ve C vitaminleriymiş. Bu şekilde de düzeltmeye geçeyim. Demirhindileri beklettiğim suyun içinde ezdirerek çekirdeklerinden ayırıp püre haline getiriyorum şu anda. Hazırladığım püreyi çekirdeklerinden ayırmak için bir süzgece döküyorum ve bu şekilde süzgeçten geçiriyorum. Çekirdeklerin üstünde hala kalmış olan demirhindileri ayırmak için de yarım bardak kadar suyu azar azar ekleyeceğim. Ve bu şekilde çekirdekten demirhindiyi ayıracağım biraz daha. Sırada Pad Thai'nin sosu var. Esmer şeker, su, balık sosu ve az önce hazırladığımız demirhindi özünü kullanacağım. Su ekliyorum. Ocağın altını açıyorum ve şekerin erimesini bekliyorum. Az önce ne yaptım? Pirinç eriştelerinde Oda sıcaklığında bir suya koydum. Biz bu işlemleri yapana kadar kendisini biraz salmasını bekleyeceğim. Pirinç eriştesi gayet kolay pişebilen bir erişte türü ama kavurarak tam pişme kıvamına gelemeyeceği için de bir süre suda bekletmemiz gerekiyor. Karamelize işlemini gerçekleştirdikten sonra sosun içine demirhindi püresini ekliyorum. Karıştırdıktan sonra son olarak balık sosunu ekliyorum. Normalde balık sosunu kullanmayı pek sevmem, tadından hoşlanmadığım için. Ama istiridye sosu gibi onu da biraz biraz alışmaya başladım. Artık o kadar kötü gelmiyor. <laughs> Bir dakika kadar fokur fokur kaynamasına izin verdikten sonra ocağın altını kapatıyorum ve bir kaseye alıyorum. Demirhindiyi döktüğüm kaseye tekrar geri döküyorum. Çünkü neden? Bu çekim bittikten sonra bulaşıkları ben yıkıyorum. <laughs> Pad Thai'de kullanacağım. Tavuk göğsünü doğrayacağım. Şimdi de et olarak tavuk göğsünü tercih ettim. Ama pad thai çeşitleri arasında karidesli ve etli olanlar da var. Dilerseniz tavuğu onlarla da değiştirebilirsiniz. Üzerlerine biraz tuz ve birazcık da karabiber ekleyeceğim. Pad Thai'nin kendi sosu oldukça güzel ve yeterli bir sosu olduğu için ekstra bir marinasyon yapma ihtiyacı duymuyorum. Tuz ve karabiber benim için yeterli. Pirinç erişteleri biraz daha suda beklemesi gerekiyor. Bu sırada ne yapacağım? Pad Thai'yi de kullanacağım. Sebzeleri doğrayacağım. İlk olarak kuru soğanı doğramakla başlıyorum. Ben bu şekilde büyük parçalar halinde doğramayı tercih ettim. Siz dilerseniz piyazlık gibi ince ince de doğrayabilirsiniz. Hiçbir sorun yok. Daha sonrasında sarımsak ezeceğim. Ve sırada yeşil soğanlar var. 2 sap yeşil soğanı beyaz ve yeşil kısımlarını ayırdım. Beyaz kısımlarını soğan ve sarımsakla beraber kavurarak kullanacağım. Yeşil kısımlarını da son olarak bir yeşillik katsın, bir garnitür olsun diye kavurma sonrası ekleyeceğim. O yüzden ikiye ayırdım. Pad Thai'de ekstradan sebze olarak bir de soya filizi kullanacağım. Şimdi de Pad Thai'yi birleştirmeye geçeceğiz. Güzelce kavuracağız. Hadi kamera boy, buradan bir geçiş yap. Artık her şeyi birleştirmenin tam vakti. Tüm malzemeleri önüme aldım. Bu kadar çok gözüktüğünü daha önce hiç fark etmemiştim. <laughs> Biz malzeme hazırlığı yaparken pirinç erişteleri tam kıvamına geldi. O sert haline hiçbir eser kalmadı. Suda beklettiğiniz herhangi bir şey gibi. <laughs> Şimdi biraz daha kolay yenmesi ve pişirmede bana kolaylık sağlaması için pirinç eriştelerini rastgele makasla kesiyorum. Pirinç erişteleri demişken Pad Thai'den hiç bahsetmediğimi fark ettim tarif boyunca. Şimdi tam sırası değil mi? Ocağın altını açtım, ısıtacağım. Birazcık yağ ekleyeceğim kızartmak için. Pad Thai tarifinin geçmişinin 1930'ların sonlarına dayandığı söyleniyor. Aslında yerli ve milli derken biraz da ona gönderme yapmıştım tarifin başında. Tavukları koyuyorum tavaya. 1930'ların sonlarında Başbakan Phibun diyor ki biz kültürümüzü genişletmeliyiz, bir Tayland kültürü oluşturmalıyız ve bunun için de bir milli yemeğe ihtiyacımız var diyor. Tam da o dönemlerde Tayland'da bir pirinç kıtlığı var. Pirincin az olduğu dönemler. Yani normalde siz de takdir edersiniz ki uzak doğuda nedir? Ekmek yerine pilavdır. Pilavı çok fazla tüketildiği bir bölge. Pirinç kullanımını, tüketimini azaltmak için Daha az pirince ihtiyaç duyulan pirinç eriştesini geçmek istiyorlar. Ve bu amaçla da pad thai tarifini oluşturuyorlar. Tavukları çeviriyorum bir yandan. Ne kadar zormuş ya yemek yapıp anlatmak. <laughs> Pad Thai'nin benimsenmesine o kadar önem gösteriyorlar ki Pad Thai yapıp sokakta satmak isteyen insanlara araba desteğinde bulunuyorlar. Pad Thai'nin yabancıların yapıp satmasını yasaklıyorlar. Şu an Tayland'da bir sokakta satmadığım için sıkıntı yok. <laughs> Hatta şöyle bir slogan bile varmış sanırım. Ülkesini sevenler pirinç eriştesi yer. Ülkesini seviyorsan pirinç eriştesi yersin tarzı bir slogan bile varmış. Aslında basitçe bir propaganda yemeği bile diyebiliriz kendisine. Tavukları güzelce kızarttıktan sonra ocağın altını kapatıyorum ve tavukları bir kaseye alıyorum. Pişirme işlemine aynı tavadan devam ediyorum. Birazcık daha yağ ekleyeceğim. Ocağın altını açıyorum ve yağ ısınınca direkt soğanları içine atıyorum. Soğanlar kavrulunca tavaya yeşil soğan ve sarımsağı atıyorum. Sarımsakların kokusu çıktıktan sonra da küçük parçalar haline doğradığım tofuları ekliyorum. Tofular da kızardığı zaman pirinç eriştelerini sudan çıkartıp tavaya ekliyorum. Ve ardından pad thai sosunu ekliyorum. Güzelce karıştırarak bütün eriştelerin sosu çekmesine izin veriyorum. Üstüme bir şey sıçradı mı? Beyaz giyme söz olur, siyah giyme toz olur demişler ama ben beyaz giydim, toz oldu. <laughs> Sos eriştelerle güzelce karıştığı zaman ocağın harını birazcık düşürüyorum. Yan tarafa boşluk bıraktığım kısma birazcık yağ ekliyorum. Ve sırada çırpılmış yumurtayı kızartmak var. Yumurta piştikten sonra böyle küçük parçalara ayırıyorum ve artık erişteyle karıştırabilirim. Artık yemeği biraz renklendirme vaktimiz geldi. Soya filizlerini ekliyorum. Yeşil soğanı ekliyorum ve son olarak küçük parçalara ayırdığım yer fıstıklarını ekliyorum. Bir güzel karıştırıyorum. Bu yemeğe kesinlikle eklemenizi önereceğim ürünler: birincisi soya filizi, ikincisi de yer fıstığı. Pişmiş erişteyle beraber o kıtır yer fıstığı ve soya filizi damakta ayrı bir hoşluk yaratıyor bence. Bir iki çevirdikten sonra artık tavukları ekleyerek ocağın altını kapatabilirim. Ve yoğun kızartmalı pad thai tarifi tam olarak bu kadar. Haydi tabaklamaya geçelim. Bakalım nelerle yenir, nasıl yenirmiş. Kavurduğum tavada pad thai o kadar güzel duruyordu ki tabaklamaktan vazgeçtim. Direkt pişirdiğimiz yerde süslemesini nasıl yaparız, nasıl servis ederiz, neyle yeriz, nasıl güzel yeriz, bunları direkt tavadayken konuşacağım. <laughs> İlk olarak yeşil soğanlar yemeğe gayet güzel yeşillik veriyor. Burada kullanacağım kişniş tamamen tad olarak. Dilerseniz şöyle birkaç tutam kişniş ekleyebilirsiniz. Daha sonrasında içine yer fıstığı ekledik ama biraz daha fazla kıtırlık katmak istiyorsanız bu şekilde yer fıstığı ekleyebilirsiniz. Yeterince egzotik değilmiş gibi biraz da lime koyarak köşelerine tabağınızı süsleyebilirsiniz. Limon da kullanabilirsiniz ama lime biraz daha keskin bir tada sahip. Tam tadı karşılamasa da yine de bir sitrustur kendisi, kullanılabilir. Ve son olarak yerken ekleyebileceğiniz baharatlar sriracha.
Veya pul biber. Hiç fark etmez. Yeter ki bir acılık olsun. Çünkü Pad Thai'de o demirhindinin ekşilik tadından daha çok tatlılık tadı daha yoğun. Biraz acıyı hak eden bir yemek aslında <laughs> baktığınız zaman. Acı katınca daha da böyle bir yeme isteğiniz artıyor. Benim görüşüm. Siz deneyin, kendiniz karar verin. O zaman hadi yemeğe başlıyorum. Erişteden aldım biraz. Bir tane tavuktan aldım. Bir tane tofudan aldım. Üzerlerine biraz lime sıkıyorum. Ve acılık sevdiğim için de çubuğum yardımıyla biraz sriracha alıyorum. Erişteyle karıştırıp tavukla beraber hop ağza. Az önce bahsettiğim o pad thai sosundaki aşırı hissedilen tatlılık lime sayesinde kırılıyor. Acımsı bir ekşilik alıyorsunuz. Biraz da sriracha ekleyerek acıyı da içine katıyorsunuz. Ne oluyor şimdi? Tatlı, tuzlu, ekşi, acı. Ne kadar tat notası varsa hepsi bir arada. Oldukça da hafif bir yemek. Zaten pirinç eriştesi ne yaparsanız yapın ağır bir yemeğe dönüştüremiyorsunuz. Benim görüşüm. <laughs> Hafif olduğu kadar doyurucu da. Çünkü baktığın zaman içinde tavuk var, yumurta var, tofu var. İşte ne bileyim soğanı var, sarımsağı var. Çeşit çeşit şeyi var içinde. Oldukça da fazla ne diyeyim besin değerleri açısından baktığınızda da oldukça zengin bir yemek. Gel gelelim ki yağda kızartmış olmamız biraz bizi üzüyor ama bence tadı için yağda katlanırsınız. <laughs> Denemeye değer başka bir tarif yaptık. Herkese afiyet olsun. Görüşürüz. Normalde bu sosta palm şekeri denilen bu palmiye ağaçlarından ya da Hindistan cevizi ağaçlarından elde edilen böyle küçük küçük topçuklar halinde katı halde satılan şekerler kullanılıyor. Gel gör ki zaten <laughs> ülkemizde toz şekere bile erişmek zorlandığı bugünlerde. <laughs> Boşver.